Ben ilim adamı olarak konuşuyorum, bir siyaset adamı olarak değil. Avrupa Birliği süratle çöküşe gidiyor. Madde bir. Avrupa yeraltı kaynaklarını bitirmiştir. Madde iki. Avrupa'nın nüfusu ihtiyarlamıştır. Madde üç ki en önemlisi, birliğe geçtikten sonra Avrupa emisyonunu genişletme kabiliyetini kaybetmiştir. Bundan sonra yazın her gün para darlığına girecek. Şu anda Türkiye'nin yaşadığı kaderi Avrupa tek tek daha fazlasıyla yaşayacak.
Avrupa Birliği ülkelerinin ekonomisinin bana göre en uzun ömrü on iki on üç bilemedin on beş yıldır. Yani Avrupa Birliği çöküşe mahkumdur. Hiç kimse sizleri kandırmasın. Bu ilmi gerçektir. Yani bir realitedir.
En geç on beş sene içerisinde dağılmaya ekonomik olarak mecburdur. Bu bir kanundur. Avrupa Birliği dağılacaktır. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Onun için dünyaya Türk'ün merkezinde olduğu birlik, bir birlik şart. Var mısınız? Adaleti, merhameti, şefkati, izzeti, iffeti, namusu, hayayı, can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini bütün dünyaya doya doya yaşatacak bir oluş, bir oluş, bir birlik var mısınız?